Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler ve yeni bölüm Seyfer'den muhteşem bir kare getirdim. Herkes yine cuma akşamını iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni görüntüler, yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.